Etkinlik sınıfına hoş geldiniz. Bugün çok önemli bilgiler öğreneceğiz. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Şimdi derin bir nefes alın ve birlikte keşfetmeye başlayalım. Biliyor musunuz, yeryüzü bazen hafifçe sallanabilir. Buna deprem denir. Deprem bir doğa olayıdır ve bazen hissedilir, bazen fark bile etmeyiz. Ama önemli olan ne yapmamız gerektiğini bilmek. Hazırsanız birlikte öğrenelim. Korkmuyoruz, sakin kalıyoruz. Deprem olursa biraz sarsıntı hissedebiliriz. Bu çok normal. Ama korkmuyoruz. Derin bir nefes alıyoruz ve öğrendiğimiz kuralları hatırlıyoruz. Çök, kapan, tutun. Bu üç sihirli hareket bizi korur. Çök, dizlerimizin üstüne çöküyoruz. Kapan, başımızı ve boynumuzu koruyacak şekilde kapanıyoruz. Tutun, güvenli bir yere masa ayağı gibi tutunuyoruz. Eğer yakınınızda masa yoksa sırt çantanızla başınızı koruyarak olduğunuz yerde bekleyebilirsiniz. Camdan ve ağır eşyalardan uzak durun. Camlar, dolaplar ya da raflar devrilebilir. Onlardan uzakta durun. Pencerelere yaklaşmayın, güvenli bir yerde olun. Asansöre binme, merdiveni kullanma. Deprem sırasında asansör kullanılmaz. Eğer dışarı çıkmak gerekiyorsa merdiveni dikkatli bir şekilde kullanırız ama sarsıntı bitmeden yerimizde kalırız. Sarsıntı bitince toplanma alanına gidiyoruz. Sarsıntı geçince öğretmenimizin yönlendirmesiyle hep birlikte okul bahçesindeki toplanma alanına gidiyoruz. Panik yapmadan sırayla ve güvenli şekilde ilerliyoruz. Deprem çantasını tanıyoruz. Evimizde veya okulda küçük bir deprem çantası olmalı. İçinde el feneri, su, atıştırmalık, düdük ve bazı önemli eşyalar bulunur. Bu çanta acil durumlarda bize yardımcı olur. Tatbikatlar bizim için önemli. Ara sıra deprem tatbikatları yapılır. Bu, ne yapacağımızı öğrenmek için bir prova gibidir. Hep birlikte yaparız ve çok faydalıdır. Unutma, deprem bizi korkutmasın. Bilgi en büyük güçtür. Kuralları bilirsek güvende oluruz ve kendimizi daha güçlü hissederiz. Harika bir iş çıkardınız. Öğrendiklerinizi unutmamak için tekrar edebilir, arkadaşlarınıza da öğretebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bilgilerle dolu videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.